Selamun aleyküm arkadaşlar. Şükrü Usta'dan beklediğimiz kamamız geldi. Ama bu sefer bir başka geldi. Maşallah. Muazzam bir kutu. Görüyorsunuz. Büyük şekilde altın sarısı yaldızlı şekilde işlenmiş logo ve Pusat Knife markasını görüyorsunuz. İçerisinde bu bu arada kutunun altında da yine aynı şekilde dış kutunun altında handmade ibaresi var. Altın sarısı renkle yazılmış. İçinde yine Pusat Knife'ın aynı şekilde altın sarısı renkte yazılmış internet sitesi ve diğer sosyal medya adresleri. Renk de harika bir renk. Hafif petrol yeşiline çalan koyu bir renk, çok güzel. Ve içerideki asıl kutu. Tek başına zaten içeride premium var, ürün var diye bağırıyor. Derinin dokusuna bakın arkadaşlar. Ve burada beni en çok etkileyen şey yekpare. Ek yeri falan yok. Buralardan elim takıldı, şurası açıldı, burası açıldı diyeceğiniz bir durum oluşmaz. Çok uzun süre kaliteli görüntüsünü karşı muhafaza edecektir. Kullanılan her malzeme kaliteli. Altı üstü her yeri zerre hata yok işçilikte. Açalım hemen. Kadife üzerine metal plakada pirinç olabilir. Pusat Knife logosu, ismi ve Made in Turkey ibaresi. Yine aynı şekilde bıçak sertifikası, çeliğin cinsi, kabzesi, e, ustamızın ismi ve Made in Turkey. Daha Türkiye'yi çok temsil edecek inşallah her yerde, bütün dünyada. Böyle bir espri var. E, hassas kabzeleri çizmeden temizlemek için çok yumuşak, büyükçe bir mendil. Üzerinde de bir bez, e, üzerinde de kaliteli şekilde basılmış. Gerçekten güzel bir baskı. Pusat Knife logosu ve ismi yine. Şu espri çok hoşuma gitti. Bu kabze yağı. Bugüne kadar hepimiz ne yaptık? Ben de dahil olmak üzere silah yağıyla namlumuzu da kabzemizi de yağladık. Evet, bunlar parlaklığını sağladı kabzenin. Ama içeriği doğru dürüst beslemedi. Bu nerede önemli? Özellikle kehribar türlerinde, damla olsun, sıkma olsun, tüm kehribar türleri. Yine e, sentetik kehribar diyebileceğimiz katalin tipi ürünlerde ve mamut dişlerinde önemli. Çünkü özellikle kehribarlarda biz hani rengini daha da alsın diye biraz güneşe bırakırız. Ama güneşte kehribar çatlama yapar doğru beslenmezse, iyice, iyice beslenmezse. Ve sadece cilasından bahsetmiyorum. Kehribarın kendisi çatlar ve ürün ziyan olur. İşte böyle bir kabze yağıyla bu tip kıymetli kabzelerin de önüne geçmiş olursunuz. Gerçekten premium işçiliğe, premium ürüne, premium bir kutu e, yapmış. İyi ki varsın.
Ellerine sağlık Şükrü Usta. Ürünü niye göstermedin diye kızanlar olmuş. <laughs> Özellikle Ceyhun ve Ali Rıza. Onu da gösterelim tabii. Şu işçiliğe bakın. Şu kalite, şu güzelliğe bakın ya. Ben bu bıçağı aşık olarak almıştım zaten. Karbon çelik üzerine bu kadar çalışılması. Vallahi bravo. Bakırda detayları var. Yine balçık üzerinde her zamanki gibi PUSAT KNİFE logosu. Mamut dişini buraya oturtmuş ustam. Stabilize ile kombine ederken pimlerde bakın. Ee, self çift başlı Selçuklu kartalı kullanmış. Bu huyunu çok seviyorum ee, Şükrü Usta'nın. Pimlerinde illa böyle bir espri gizler. Bıçağın konseptiyle alakalı bir şey oraya yapar, alelade pim kullanmaz. Böyle detaylara dikkat etmesi ayrıca hoşuma gidiyor. Yine e, son vidasını da tutanı da bak pirinçle kapatmış. Güzel bir şekilde kombine etmiş ama şu namluya bakın ya. Evet, dediğim gibi. Premium, dünya çapında premium ürün üretiyor. Ondan sonra da onu ona layık bir kutuyla müşterisine ulaştırıyor Şükrü Usta. Ellerine sağlık.